Ya uzun videolar yapmak gerçekten zor. O yüzden kısaca her şeyi özetleyeyim. Şimdi bu 7 ayında en çok huzur bulduğum yer burasıydı. Çünkü insanların evet hiç ama hiç gelmediği bir yer. O yüzden insan kavramına pek alışık değilim son zamanlarda. Herhalde kendimi Jüpiter'le Antarktika gibi hissediyorum. Antarktikalı gibi hissediyorum. Tabii Eskişehir gibi medeni şehirleri de özledim bir taraftan. Umarım en yakın zamanda Eğirdir, Eskişehir, Eskifoça yolculuğum gerçeğe dönüşür. İnşallah Eylül'de Türkiye'nin en güzel ilçesi Eskifoça'da bulurum kendimi. Sonra belki Çanakkale, Edirne yaparız. Yani umarım pandemi de biraz çekilmiş olur. Maalesef pandemiye rağmen çok fazla işbirliği görmüyorum insanlar arasında. Şimdi tıp fakültesine evet döneceğiz. Hayat normale dönecek yani anlamında bu yani. Laboratuvarlar normale dönecekmiş. Yani sınavlar şu an uzaktan yapılıyor ya. İşte tabii ben Eskişehir'den takip etmeyi planlıyorum okulu. Yani Ankara ve Antalya ile aram oldukça kötü olacak uzun bir süre. Şimdi hızlı trenle günübirlik okullara devam edeceğim. İnşallah çok yakında mezun olacağım. Bu arada Amerika'da okuduğum okulun diploması da İstanbul'da. İşte gidip onu alacağım çok yakında. Bir hafta içinde de doğum günüm var. İnşallah doğum günüm itibariyle buradan kurtulmuş olurum. Hani en azından Mersin, Isparta gibi yerlerin bende bu kadar stres yaratacağına inanmıyorum. İşte şimdi söylediğim gibi ele alınacak çok güzel konular var ama bütün bunların gerçekleşmesi için ortam değişikliği gerekiyor. Şu an bulunduğum yer çok güzel ama burası tamamen izole edilmiş bütün medeniyetten. Gördüğünüz gibi bu tarafta uçurumlu bir yol var. Ya kayalıklı, çok güzel ama işte bu tarafta deniz var. Bayağı da çılgın, dalgalı bir deniz. Gördüğünüz gibi hiç insan yok uzaktan yakından. Böyle işte bu ortamları özler miyim bilmiyorum ama yani tabii gittiğim yerlerde aynı ortam bulmaya çalışacağım ki hep bulmuşumdur. O açıdan iyi bir gezgin olduğuma inanıyorum. Yani elektron gibi işte enzim gibi, evet biyokimyadaki enzim gibi, tıptaki enzim gibi ya da fizikteki kuantum mekaniğindeki elektron gibi hareketli olmanın yaşamın temel nedeni olduğuna inanıyorum. İşte Yozgat'ın köylüleri gibi sürekli aynı köyde durup aynı köyden evlenip bütün Ankara'ya, bütün dünya ahkam kesmenin de kimseye bir faydası olduğuna inanmıyorum.
Yani yine de herkes, her koyun kendi bacağından asılır. Let them live the life they want to live. Okay. Bu video çok anlamlı ama kısa. Lütfen pay attention. Yani kısa olmasına rağmen videoyu ıskalamayın. Bu küçük videolar başlangıç noktamız. İnşallah bir ay içinde 10 dakikanın üzerinde videolar üretmeye başlayacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.